Aha bura komple şato ya.
Vallahi.
Şimdi sen nasıl bir şey baktın? Senin manita nasıl bir şey?
Arkadaşım.
Hakikaten büyük şatoymuş.
Arkadaşım.
Ha.
Efendim.
Kendi kendine uydurma. Git geri. Tespitine git. Beyefendi siz kalın orada, iyisiniz. Arkadaşım. Gör şatoyu.
Ay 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 ay. Ay ay komple akmış hep yanlar falan.
Arkadaşım.
Ha.
Akan ne?
He? Şeyden akmış hep yanları falan, çatılar matılar. E bakmıyorlar bunlara yani. Bütün gün bunlar at üstünde. Böyle şirekle otla şeyle uğraşıyorlar.
Hocam nereye gösteriyor?
Arkadaşım.
He.
Şatoyu gör, ihtişamına bayıl.
Ha, bay.
Beyefendi.
Bre bre bre.
Sadece te- kestik.
Eğer eğer tespitim doğru...
Beyefendi. Sadece arkadaşımın gördüğü bir şey varmış gibi oluyor.
Ha. Ha.
İkiniz aynı anda görün ve bayılın.
Ha.
Büyük bir ihtişam. Biz bu şatonun duvarlarını nasıl aşacağız?
Allah'ım şato gördüm bayıldım, ne
Ha duvarlar.
Konuşmadan bunu seyirciye geçirin.
saçma bir...
üç, iki, bir, buyurun.
Abo.
Bu konuşma sayılmaz, nida bu. Şirek için çok normal bu.
Devam.
Aa.
Kestik.
Neyin kesin?
Müzisyen arkadaşım. Arkadaşım eşek bitti. Tanıştılar. Şimdi şatoyu gördüler.
Ha.
Büyük bir ver odunu ver odunu. Evet.
Öpe, öpelim mi şatoyu gidip?
Arkadaşım şaşır.
Şaşırıyoruz.
Kestik.
Hayret.
Kestik. Beyefendi ne oldu?
İşte bu müziğe uygun olarak şatoyu hayretler içerisinde görüyoruz. Olmadı mı?
Bence değişik bir yaklaşım olabilir yani. Sizi ne rahatsız etti ben anlamadım.
Hayır, birlikte olmadığı için diyorsunuz değil mi? Birlikte yapamadık. Senkron mu tutmadı?
Onu ben hayatta beceremem ama yani.
Beyefendi.
O birlikte zaten olmaz.
Beyefendi.
Çalışırsak olur. Tolga sen şey yap.
Ha, ha tamam.
Altın gününde oynayan kadınlar gibi oldu. Yeniden.
Hocam siz bu detayları nereden biliyorsunuz?
Şaşırın. Böyle koyuyorum ben. Alışın böyle.
Vay. Bravo. İşte böyle böyle güzel ona şimdi biliyorum ben seni söyleyeceksin tabii sen biliyorum.
Bununla uğraşıyorum. Bununla uğraşıyorum. Ben ona göre şey yapıyorum.
Çok güzel.
Çok fazla çap.
Çok güzel, devam et. Bir sıfır.
Aa bak şato.
Evet. Aa.
O ne?
Aman.
Kapak mı olmuş? Bunu mizah mı yaptılarsa?
Arkadaşım. Şatoda bir kız bulurum.
Ha.
Seni öpüştürürüm.
Eyvallah.
O kız da müzisyen olur.
Farkındaysanız hiç kuyruğumda değil.
Çok güzel. Nereye koyduysan tabii, tabii, tabii.
Seyircinin en fazla bir saati var, gider.
Yok sonra hep beraber bize gideceğiz, konuştuk. Bu abi hariç.
Evet. üç, iki, bir. Müzik yüksel.
Aman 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 bu ne biçim şato be?
Arkadaşım konuşma. Sus.
Bey.
Şaşır.
Efendim? Nasıl yani?
Tamam bir şaşırdık üç. Kaç yüz sene şaşıracağız bunu?